Sıra arasında birer adım mesafe Tamam, arkayı özellikle yapalım. Grubumuzla beraber ziyaret ediyoruz. İnşallah e, layıkla görevimizi hep birlikte yapacağız. İstanbul'dan geldik ve başkanımız, il başkanımızla eşimle birlikte.
Biraz daha mesafe, biraz daha mesafe.
Ah, Tony hava.
Biraz sola.
Geriye dön. Uygun adım marş.
Ortayı açalım beyefendi. Hemen subayın önünü açalım. Yanlardan çekim yapabilirsiniz. Buyurun.
Sen girişte durursun. Kapıda bekleyeceğiz. Siz de yanım, siz yanımıza gelin isterseniz.
Buyurun devam edelim. Biz ne iş yapıyoruz burada?
Beyefendi sizi sağa doğru rica edeceğiz. Diğerlerinin çünkü haksızlık olur. Siz de biliyorsunuz. Lütfen.
Sabahtan beri. Pardon, bakar mısınız? Koruma arkadaşlar biraz çekebilir misiniz? Teşekkürler.
Çekilsinler abi, niye çekilmiyor?
Görevlerini yapıyorlar.
Evet. Hazırsak çekiyoruz efendim. Karşıya bakalım. Çekiyoruz. Buyurun.
Büyük Atatürk, Fatih Sultan Mehmet Han'ın milletimize kazandırdığı yüksek şahsiyetiniz önderliğinde kahraman Türk ordusunun işgalden kurtardığı en değerli mirasımız İstanbul'u yönetmek üzere İstanbullular tarafından yeniden görevlendirilmenin onuruyla manevi huzurunuzdayım.
Yol arkadaşlarımız ve aziz milletimizle birlikte çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılında kurucusu olduğunuz Cumhuriyet Halk Partisi'nin kırk yedi yıl sonra Türkiye'nin birinci partisi konumuna taşımanın gururunu yaşıyoruz. Halkımızın bizlere verdiği görev ve sorumluluğun bilincindeyiz. Çağdaş, halkçı, kapsayıcı ve tüm demokratik süreçleri işleten yirmi birinci yüzyılın yerel yönetimler anlayışını başarıya ulaştırmak için durmaksızın çalışacağız. Yolumuzu aydınlatmaya devam eden ilkelerimizin, aklın ve bilimin ışığında ilerleyerek kentlerimizi daha güzel yarınlara halkımızla birlikte ulaştıracağız. Halkçı ve sosyal belediyeciliğin en güzel örneklerini sunarak yerelden başlayarak Türkiye'yi dünyanın örnek demokrasileri arasına taşıyacağız. Emanetiniz emin ellerdedir. Ruhunuz şad olsun.
İrfan Bey. Cahit abi. Cahit abi.
Tamam mıyız? Güzel oldu olur, tamam.
Tamamdır efendim.
Ee, efendim şimdi arkaya meclis üyelerimiz de dolabilir. Öyle bir Sarı var ya.
Efendim böyle bakalım.
Geniş açı. Sarı, montlu.
Eğil. Evet, çekiyoruz efendim, buradayız.
Tamam mıyız? Tamam. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Evet.
Sağ olun. Teşekkürler.
Evet, devam edelim abiler.
Arka dikkat arkadaşlar.